Evet. Herkese selam. Bugün o mu bu mu videosu çekiyoruz. Ben cevaplayacağım. Eren var yanımda.
Yeni uyandığım için sesim kalın. Hani öyle söyle de.
Tamam, devam.
Tamam, tadı çok güzel. Ay, pardon, <laughs> yanlış. Aslında geri <laughs> bir yerde harika bir plaj olan lüks bir ağaç evde yaşamak mı? Mükemmel bir internet bağlantısı olan lüks bir yeraltı deposunda yaşamak mı? Yeraltı deposu bence.
Yok ya, bence ilki.
Ama internet falan yok.
Olmasın, tamam.
otuz yaşından itibaren fiziksel olarak yaşlanmadan yüz yaşına kadar yaşaya, yaşlanmak mı? Erken yaşlanıp hayatın boyunca zihninin keskin kalması mı?
Ay üf, ilki. <laughs> Ben niye erken yaşlanayım ki?
Değil mi? Görünümüm önemli.
<laughs> Keskin olma.
Yaşı çok da önemli değil yani.
<laughs> Hayır.
<laughs> Vücudun güzel olsun, her türlü ekmek kazanırsın yani.
Bir de şey... Bir de körelmeyecek diyor ya, zaten ne kadar körelebilir daha.
Zaten yok ki. Kötü kokan bir sarayda yaşamak mı? Harika kokan bir stüdyo dairede. Kötü kokan bir saray.
<laughs>
Temizlerim geçer. Açarım camları, uyurum. Olsun, burnuma bir şey takarım.
Ben ikinciyi seçerim, ne gerek var bok kokusu çekmiyor.
Tamam. Her zaman seyahat edebilme özgürlüğümü, hayalinizdeki evde yaşamak ancak asla seyahat edememek mi?
Her zaman seyahat etmek ben, ben.
Çok...
Önce seyahat edemeyeceksin. Ge- <laughs> Hayır hayır.
Sanki şu an edebiliyoruz da tek sıkıntımız bu şık oldu. Yoksa hep edebiliyorduk, bu şık sayesinde mi edemeyeceğiz? Zaten gidemeyeceğiz bir yere.
Hayır.
Buradan çıkamayacağız. Ay, en azından hayal, hayaldeki evim olsun.
Mamaktan çıkamayan gacılar.
Hayat boyu yanında olacak bir temizlikçi mi, kişisel bir şef mi? Hangisini seçerdin?
Temizlikçi olması beni üzer sürekli yanımda.
Şef olması üzmez mi?
Şef olması üzmez yani.
Hepsini de kendim yaparım.
<laughs>
<laughs> Bana parasını verin.
Çilekeş.
<laughs> Bana parasını verin. Dünyanın en güçlü insanlarıyla kolaylıkla arkadaş olabilmek mi? Ruh eşini hayat boyu aşkla ve mutlu yaşamak.
Ya güçlü insanlarla arkadaş olmak.
Bence de aşk ne üf.
Gerek yok abi.
Ruh eşinle çocuk yapabilecek kadar gençken tanışmak mı? Yeterince yaşayıp ve ne istediğinden emin olduktan sonra tanışmak mı?
İkincisi tabii ki de.
Değil mi? Ne gerek var küçük yaşta?
Ne yapacağım erkenden, ne yapayım?
Renk körü olmak mı? Tat duyusunu yitirmek mi? Renk körü olmak.
Renk körü olmak.
Akşam yemeğini hiç tanımadığın ama hoşlandığın biriyle yemek mi? Hiç tanımıyorsan nasıl hoşlanacaksın?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Ünlü falan mı acaba? Hani tanışmamışsın ama seviyorsun falan.
Olabilir ya da ilk bir hoşlanma olabilir, bilmiyorum.
Yoksa yakından tanıdığın ancak hiç ilgini çekmeyen biri mi? İlki.
Bence de ilk ama ne gerek var?
Ama hiç tanımıyorsun. Nasıl geçecek yemek?
E tamam, hayır, ikincisinden de hoşlanmıyorsun zaten.
Hoşlanmadığın biri. Ama yalan, aa aşkım ne yapıyorsun dersin.
<laughs> Aşkım, aşkım çok güzelsin bugün.
Çok güzel olmuşsun falan.
Gözlerin çok iyi.
Dişlerini kaybetmek mi? Bir yıl boyunca korkunç bir akne problemi yaşamak mı?
Bir yıl boyunca diyeyim. Çünkü tüm dişlerimi kaybedersem bir kere onu yaptırması var ama.
Evet. Akne, ben zaten on sekiz yıldır akne.
Bir kere onu yaptırması var amına koyayım. Bir diş başına beş bin lira alıyorlar kanka.
Evet. Takma takarsın. Plastik var beş lira, vampir dişleri. <laughs> Jelibonlardan çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Onu takarsın. Ya da sürekli sıvı yersin. Ne olacak, ölmezsin ya. Ben ama sivilceden o kadar bıkmışım.
Durdu.
Kriz anlarında sağlıklı düşünme yetisi mi? Hatasız bir yön becerisine sahip olmak mı?
Yön becerisini ne yapayım amına?
Hatasız. Harika bir görme yeteneği ve çarpık dişler mi? Ya niye iyi bir şey sonra illa kötü bir şey yaşamak zorundayım ki? Görme yeteneği ve
Hayat da böyledir ya. Dişlerim çarpık olsun, gözüm iyi görsün bence.
Bence gözüm görmesin, dişim görsün.
<laughs>
<laughs> Yılın üç ayında tatil yapmak mı? Her ay bir hafta tatil yapmak mı? En çok hangisi daha çok yapar?
Her ay bir hafta. En çok hangisi daha çok?
İkisi de üç ay yapıyor bu arada, gerizekalı.
A sıfır Türkçe.
<laughs> İkisi de üç ay.
Bence de her ay bir hafta daha iyi.
Babam eşinle evlenip zar zor geçinmek mi? Zaten öyleyim şu durumda. Diğeri daha iyidir büyük ihtimal. İnsanlığın en büyük problemlerinden birini çözmek ancak hayat boyu yalnız kalmak. Bu beni hiç ilgilendirmez kimsenin problemi.
Ciddi misin sen?
Yani insanlığın en büyük problemi ne olabilir ki?
Ben gidiyorum.
Gerçekten çok büyük hani.
Açlık falan belki.
Ya o çok umurumda değil. <laughs> Ya böyle açlık falan ya da çocuklarla ilgili, kadınlarla ya da böyle...
<laughs> Susuzluk. Hiçbir umurumda değil ya.
Hayır hayır. Yalnız kalacaksın.
Kalayım.
Ya da anlamlı bir işte çalışıp sevdiğin kişiyle birlikte gözlerden uzak bir yerde mi yaşamak?
Ay ne yapayım? Hayır, ilkini seçiyorum tabii ki.
Ama yalnızsın. Yalnızlık çok zor.
Ne yapayım tamam. Ama bütün...
Ben ama şey yıllardır yalnız.
<laughs> Sonuçta kanka benim yaşayabileceğim yine o kişiyle dersek hani elli sene ama bu problemi çözersem milyonlarca insanın hayatı kurtulacak.
Yalnızlık çok zor. Ama senin hayatın.
Bir şey olmaz, ben ben ilkini seçiyorum.
Kameralara oynama.
<laughs>
En yakın arkadaşını kaybetmek mi? Bir, bir yıldan daha az ömrünün kaldığını öğrenmek mi? Senin. Kendinin bir yılda...
Sen de buna cevap vereceksin ama.
Tamam bir dakika düşüneyim.
Şimdi en yakın arkadaşım sensin kanka.
Bir şey söyleyeceğim de sensin P T V bu arada.
O zaman kavga çıkacak burada, şu an video kapansın.
Bir dakika, en yakın arkadaşını kaybetmek mi? Bir yıldan daha az ömrünün kaldığını öğrenmek mi? Şimdi ben...
Kanka ikimiz de bence cevabı veriyoruz.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben her halükarda bir...
Soruyu eklemeye çalışıyor ya.
Hayır bir şey anlamadım. Bir yıldan daha az ömrüm kalıyormuş ya.
Evet.
Bunu seni kaybetmezsem kalmayacak mı? Yoksa hep kalacak da öğreneceğim mi öğrenmeyeceğim mi?
Beni ka-
Önce öldü, öleceğimi öğreneceğim.
Tam öleceksin yani kısaca kanka.
As ya da şey mi demek istiyor? Bir yıldan bence.
Hayır öleceksin. Tamam biliyoruz.
Herkesin cevabı aynıdır bu arada.
Herkes kendisini seçer.
Herkes kendisini seçer.
Ama ben kankamı seçiyorum.
Ben arkadaşım seçiyorum.
<laughs>
Bu soruyu bana hiçbir zaman sormayacakları için ben arkadaşımı seçip iyi bir insan olmayı tercih ediyorum.
Ben de arkadaşımı seçiyorum.
Sene boyunca hangisinden uzak durabilirsin? Sosyal medya, en sevdiğin içecek. En sevdiğim içecekten uzak dururum.
En sevdiğim içecekten dururum da ne gerek var?
Su ama. <laughs> Bir yıl susuz ölmüşüz biz.
<laughs>
Umumi tuvalete bin T L bulmak mı? Cebinde yüz T L bulmak mı? Umumi tuvalette bin T L bulmak.
Tabii ki de bin lira.
Bir sprey sıkarım ya da git.
Kanka elini sokup alır mısın? Şöyle düşün. O <laughs> kapak.
Ama ıslanmaz mı? Nerede?
Bir dakika.
Bokun üstünde mi bulacağım? <laughs> Nasıl?
Hayır. Tam böyle o deliğin o içinde böyle bin lira.
Kupkuru ama tuvalet deli.
Bok var ama bok. <laughs> Islanmış da böyle sidik bok.
Ama o boklu parayı ben nasıl bir yerde kullanacağım?
Yıkarsın.
Eee çöp eridi para, bok olan elim oldu, el kanseri oldum sonra. Bu arada. <laughs> Yaparım, az tuvalet temizlemedim diyormuş. <laughs> Diyormuşum değil, temizliyorum bu arada. Ben alırım, net alırım.
Ben de alırım ama.
Dil, dilleyerek alırım hatta parayı. İhtiyacı olanlara sınırsız temiz su kaynağı sağlayacak bir çözüm bulmak mı? Tüm dünyada havayı temizleyecek bir çözüm bulmak.
Sınırsız su tabii ki de ama havayı ne yapayım, siktir et. Bir şekilde nefes alır.
Ama havadan, havanın kirli olmasından da bir sürü.
Ama insanlar susuz orospu çocuğu.
Tamam sus. Ay Allah'tan ben gözükmüyorum. <laughs> Ayı gibi gülerdim şimdi. Bu videoyu izleyin bak gerçekten güleceksiniz.
<laughs> Bunu şimdi söylüyor bak.
Baş, başla. <laughs> Başla bunu yaz, tamam mı?
İmdat.
Bu videoyu izleyin kesin güleceksiniz.
Ama üç kişi tıklamış.
Clickbait yap iki ya.
Doğuracağım şimdi.
<laughs> Telefondaki bütün fotoğrafların kamuoyuna açılması mı? <laughs> Amaç Türkiye yoksa tüm yazışmalarının mı?
Tamam. Fotoğraflarım düşsün.
Yazışmalar daha mı kötü?
Fotoğrafım yok çünkü kanka öyle fotoğraf.
Ben yazışmalarımı seçiyorum bu arada.
<laughs> Sen o yüzden telefon vermiyorsun.
<laughs> Ben o yüzden... <laughs> Neyse bu soru çok ortamı gerdi bir anda. Sevdiklerinizin öldüğünü görmek mi? Kendinizi yok ederken izlemelerine neden olmak mı? Sevdiklerimin öldüğünü görmek mi?
<laughs>
<laughs> Onu seçecekti.
Çok komik değil mi?
Hayır hayır.
<laughs> Nasıl yok olacağım ama.
Sihirbazlık, bu odadayım, diğer odaya geçtim.
Komik değildi bu.
Tamam. En değerli anılarını kaybetmek mi? Daima pis ve dağınık bir evde yaşamak mı? Şu an zaten dağınık ve pis bir evde yaşadığım için en değerli anılarımı kaybetmek istiyorum.
<laughs> Ben de.
Hayır, dağınık ve pis evde yaşamayı seçmiyorum.
<laughs> Ben de seçmiyorum.
<laughs>
Tam geç.
Ne dedik yani? Anılarımızı mı kaybettik?
Seçmedik onu. Evet.
İyi.
<laughs> Zaten güzel bir anın var mı bir şey bana?
Dünyadaki ruh eşinle kampa gitmek mi?
Amen.
Size platonik aş aşık biriyle çok lüks bu. Neyse bunu kes.
Osurdum ya. <laughs> Falan geçiyor.
Ünlü biri olarak yaşayıp öldükten sonra unutulmak mı?
Lan lan.
Hayatın boyu ünlü olacaksın ama öldükten sonra, bir de öldükten sonra mı ünlü olmak?
Ha. Ya öldükten sonra ünlü olan zaten birçok kişi var. Birçok yazar.
Bana ne faydası var ki öldükten sonra ünlü olmanın?
Evet evet. Birçok yazar, işte ressam.
Ressam.
Onlar
Kulağı kesik mesela Van Gogh.
<laughs> bizim sanat bilgisi.
<laughs> Beni.
İkinciyi seçen zaten gitsin götünü.
Hayatınızın şu anki haline devam etmek mi? Yeniden başlamak mı?
İkinci.
Yeniden başlamak tabii ki.
Bence de devam edecek.
Devam etmek isteyen var mı hayatında kaldığı yerden? yüz yıl boyunca tüm savaşları durdurmak mı? Hayır, neyim ben, Yüce Onos muyum? <laughs> Hayatınızın sonuna kadar aile saadeti yaşamak mı? yüz yıl boyunca tüm savaşları...
Savaşları durdurmak mı?
Aynen, aile saadetim hiçbir zaman olmadı zaten. <laughs> Ejderhaya dönüşebilmek mi? En güçlü büyücülerden birinin soyundan geldiğini öğrenmek mi? <laughs> Biz zaten büyücü soyundan geldiğimiz için ejderhaya da dönüşebiliriz.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bizim aile full büyücü.
Cidden üfürükçülerle dolu.
<laughs> O yüzden o. Bir daha baştan okur musun?
Tüm dil... Hayvanlarla konuşup anlaşabilmek mi yoksa dünyadaki tüm bir dilleri bilmek mi?
Tüm dilleri bilmek ya.
Hayvan dili de dahil. <laughs> Salaklar.
<laughs> Ya bitch.
Pis bir umumi tuvalet kullanmak mı? Açık yolda çalıkların arkasında <laughs> tuvalet yapmak mı? İkisini de hayatımızda yapıyoruz zaten.
<laughs> Evet, pis yere yaparım.
Yıkarım popomu sonra.
Sanki sanki bokum çok temiz. Evet arkadaşlar, bu video burada bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bu arada dişim yok kardeşim.
<laughs> Bu arada düşmüyor kardeşim.
Bu arada benim cidden yok.
Video çekeceğiz.
Benim de yok kanka şurada.
Benim ama hiç yok.
Arkadaşlar neyse, bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım izlemişsinizdir. üç kişi falan izleyecek. O ben, bu ve kedi kanka.
Ama aşırı eğleneceksiniz.
Abone olun, beğenin. Ondan sonra dislike atın. <laughs> Ne demişler bak ha. Kötü bir dosttansa iyi bir düşman tercih ederim. Gerçekten. <laughs>
<laughs> Dostoyevski. Mevlana.
Dostoyevski dost. Evet.
Neyse görüşürüz.
Kapatıyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşçakalın. Bay bay.
You, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave my home before I die tryna fuck you, baby.